Herkese merhabalar. Bugün Cunda Arkadeniz'deyim. Ee, az ilerisi Patriça denilen bölge. Bu zeytinliği tanıtacağım size. Buranın tapu alanı dört bin altı yüz kırk üç metrekare. İçinde tam elli adet e, verimli zeytin ağacı bulunuyor. Şöyle göstereyim. Arsamızın yola cephesi elli dört metre uzunluğunda. Buradan az ileride, yani beş yüz metre ileride de plajlar var. Orayı da kullanabilirsiniz. Burası düzenli ve düzgün bir arsa. Şimdi bunun içinde kuyu var, bir yapı var ve e, yapı kullanım belgesi var, yani kayıtlı. E, içinde elektriği var, suyu var. seksen metrekare kullanım hakkınız bulunuyor. Şu an bizim bu yapımız altmış metrekare. Yani isteğe bağlı olarak yirmi metrekare daha kapalı alan yaratabilirsiniz. Belki bu ön taraf katılabilir. İsterseniz bir içeriği göstereyim. Burada küçük bir tuvalet bölümü var. Yani duş yok, sadece tuvalet ve el yıkamak için bir lavabo alanı kapalı. Buraya girdiğinizde sizi oturma bölümü karşılıyor. Isınmamız döküm sobayla. Dediğim gibi elektrik, sıhhi tesisat her şey var, yapılı. Ee, buraya geldiğimizde yani oda olarak da kullanılabilir, bir hol bölümü gibi de olabilir. Burası zaten dokuz on metrekare. Sonra hemen devamında sürgülü bir kapı ayırıyor burayı. Ee, yine oturma bölümüne bakan, yani bir servis penceresi olan mutfak bölümü var. Buradan yine yan tarafın zeytinliğini görebiliyoruz. Hemen burada da küçük bir tuvalet var. Duş, klozet var. E, lavabo tesisatımız da var. Yani bunların mobilyaları takılacak. Şu an tabii şantiye halinde olduğu için hala eksiklerimiz mevcut. Tamamlanıyor. Şöyle bir genel bahçeye de bakalım mı tekrardan? Dediğim gibi bu e, açık alan kapatılabilir yirmi metrekaresi ama. Çünkü dediğim gibi belgede seksen metrekare kapalı alanımız bulunuyor. Ya da isteğe bağlı böyle açıkta kullanılabilir. Zeytinliğimiz, yani evet, bölgede zor çünkü denize yakın, merkezden hem izole hem de aynı zamanda e, merkeze de yakın, yani araçta da zaten on dakikada Cunda'nın merkezinde olabiliyorsunuz. Avantajları bunlar. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Herkese sevgiler.